Merhaba arkadaşlar. Baba Oyunda kanalına hoş geldiniz. Kanalımız yine enteresan konularla, enteresanlıklarla devam ediyor. Çok eğlenceli bir kanal yapmaya niyetlendik. Bu yönde de devam edeceğiz. Öncelikle bundan sonra bazı tutan, fenomen olan diziler hakkında yorumlar yapmak istiyoruz. Bu yorumlar hakkında senaryo deşifreleri yapacağız. Gelecek bölümlerde neler olabilir? Bölümün şu ana kadar giden durumu nasıl? Senaristler ne yapıyor? Bizi nasıl kabız ediyorlar? Bunlara bakacağız. Konumuz bu videoda Vatanım Sensin dizisi. Dizimiz gayet istikrarlı ilerliyordu. 2-3 bölüme kadar, öncesine kadar. Fakat sonrasında artık ne olduğunu bilmediğimiz mevzulardan dolayı bir yön değiştirme, bir sapıtma gibi bir durum oldu. Ve bu yüzden sosyal medyada da oldukça tepki aldı. Özellikle geçen bölümde, bundan iki önceki bölümde biz Azize'nin durumu öğreneceğini düşünürken, mektubun geldiği bölüm hatırlarsanız, mektubu okunacağını düşünürken fragmanlarda bize ters köşe yapan bir senaryo düzeniyle bizi o gün çileden çıkardılar açıkçası. Ben müthiş derecede çileden çıktım. 2 gün kendime gelemem dersem yalan olmaz. Ya bu diziye gerçekten oldukça önem veriyorum. Şimdi dizimiz öncelikle bizi anlatıyor. Bizim kurtuluş mücadelemizi anlatıyor. Milli duygularımızı kabartıyor. Yani senaristlere şunu tavsiye etmek istiyorum. Kardeşim, güzel kardeşim, lütfen dizinin muhteviyatını bozmayın. Biz bu diziyi Azize'nin, Cevdet'in veya bir başkasının, Teo'nun, onun bunun aşk maceralarını izlemek için izlemiyoruz. Emin olun bundan. Hiç umurumuzda dahi değil. Biz kurtuluş mücadelesini tekrar yaşamak istiyoruz. Milli duygularımızı tekrar kabartmak istiyoruz. Anlamanız gereken şu. Biz bu diziyi bizim olduğu için izliyoruz. Bizi anlattığı için. Bizim milli mücadelemizi anlattığı için izliyoruz. Bunu bir idrak edin. Yani reyting, reklam, ıvır zıvır kaygısı telaşıyla diziyi bu hale getirmenizin hiçbir anlamı yoktur. Sündürmeyin ya. Sündürdüğünüz zaman bu dizi iyice zamandan çıkıyor. Yani onu oraya bağlayıp bunu buraya bağlayarak yani dizinin kalitesini arttıramazsınız. Bence kaliteyi düşürüyorsunuz. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Efendi efendi kurtuluş mücadelesini anlatın. Bunun içinde de Cevdet Azize'yle mi şey yapacak, bir şeyler yapacak. O onunla mı yapacak? Tevfik'e ne olacaksa olsun. Şu Tevfik'ten zaten gıcık oluyoruz o Tevfik'e. Şu Tevfik'in de bir çaresine bakın artık ya. Bizi fıtık etti adam. Bu kadar hain bir herifi bu kadar uzun süre böyle her işini rast getirmez de ayrıca beni sıkmaya başladı.
Öncelikle yorumlarımız böyle. Lütfen bak tekrar ediyorum. Bozmayın. Diziyi bozmayın. Aşk ilişkilerinden bir çıkın arkadaş, bir çıkın. Bizi baydı zaten aşk ilişkileriniz ya. Onun bunun aşk ilişkisi baydı. Yok evlenme programları, yok bilmem neler, ıvır zıvır. Beynimizi allak bullak ettiniz zaten. Yapmayın ya. Gerek yok buna. Efendi efendi şu diziyi yapın. Senaryosunu yazın. Vesaire vesaire. Cevdet Hatun'u kaptırdı Tevfik'e. Fıtık olduk kardeşim. Tevfik'i bulsak yolda kafasını gözünü kıracağız. O dereceye geldik ya. Adama da yazık. Ya oyuncuya da yazık. Yapmayın. Tevfik'in üzerine bu kadar gitmeyin. Adam en sonunda bir yerde dayak yiyecek en sonunda. Evet, bundan sonra ne olur? Evet, tahminim 2-3 bölüm sonrası için konuşmak istiyorum. Senaryosunun deşifresini yapalım. Herhalde senaristler sosyal medyadan gelen tepkilerden sonra belki de bu videoyu izlerlerse bir dank diye bir sesle beraber uyanacaklardır. Uyandıkları zaman da dizinin tekrar belli bir forma sokulması için de çaba gösterecekler diye umut ediyoruz. Bundan sonraki tahmini 2 bölüm sonraya kadar veya 3 bölüm sonraya kadar muhtemelen Azize Hanım, o gıcık Azize Hanım, lan ne var adamı bir dinle 2 dakika ya. Dur dur kadın, ne acelen ne? Tevfik'le niye evleniyorsun? Zaten İzmir'de yaşıyorsun sen. Ne gerek var? Ne gerek var da gittin evlendin o herifle? Adama zaten tipten kaybediyor herif ya. Dediğim gibi bundan 2-3 bölüm sonrasına kadar muhtemelen Azize Cevdet'i deşifre edecek veya Cevdet deşifre edecek, kendini deşifre edecek Azize'ye. Şimdi burada böyle bir saçmalık var. Herkes güveniyor Azize'ye. Yaralısını getiriyor, kadına teslim ediyor. Kuvayi Milliye güveniyor. Cevdet güveniyor. Kadının zaten milli duygularının ne olduğu belli. Kadın zaten milliyetçi bir kadın. Azimli bir kadın. Profil bu. E tamam da kardeşim Cevdet Efendi, sen niye gidip karıya söylemiyorsun? Lan karıcığım ben bak burada çalışıyorum bilmem ne yapıyorum diye. Söylesene be adam ya. Niye de bizi tarumar ediyorsun, gıcık ediyorsun ya? İşte dizinin en büyük saçmalığından birisi bu. Senaryo nasıl bir senaryo mantığıyla gidiyorsa herkes güveniyor ama Cevdet bir türlü güvenemedi Hatun'a. Kuvayi Milliye'nin güvendiğini de biliyor. Bu zaten deklare edilmiş. Her türlü sıra kadına zaten anlatılıyor. Bir Cevdet, bizim Cevdet gizli. Gizli gizli ah gitti Tevfik aldı Hatun'u. Ne yapacaksın Cevdet Efendi? Hadi kurtar Hatun'u. Şimdi Azize Tevfik'e sürdürmeyecek. Zaten temiz geldi, temiz gidecek vesaire. Oraları geçiyorum. Cevdet'in tekrar almasında bir sakınca yok. <clears throat> Azize de zaten mevzuyu öğrendikten sonra Tevfik'ten biraz soğuyacak. Tevfik'i evden gönderecek muhtemelen. Sonra Cevdet'le Tevfik arasında Azize'den kaynaklı hani görüştüğü bilmem ne yaptı, konuştu ıvır zıvır mevzularında. Kıskançlık krizleri başlayacak. Tevfik diyecek ki yok bu benim hatun, ben nikahladım. Cevdet diyecek ulan sen ne yapıyorsun bak mermiyi verdim hatırladım falan.
Onun haricinde 2, 3 veya 4. bölümde Cevdet'in annesinin herhalde gidici olduğunu düşünüyorum. Gitmeden önce de zaten Azize'nin hamile olduğunu söyleyecek. Cevdet orada ipi bir koparacak. Diyecek ki bu kimden bu hatun? Sen benden evliyken Tevfik'le fingir dedim mi ıvır zıvır muhabbet olacak. Yok diyecek. Bu senden bak çocuğum diyecek yani. Cevdetciğim bu senin çocuğun. Bak o gün şey yapmıştık ya hani bir şey etmiştik hatırlarsın falan gibisinden. Oradan sonra zaten film kopacak. Oradan sonra Azize de öğrenir. Cevdet de rahatlar. Sonra Azize Tevfik'in bu puştuklarını öğrenecek. Ne haltlar karıştırdığını. Hain olduğunu öğrenecek. Teo ile bizim o kızların aşkı mevzu uzayacak. Ufak kızla Teo devam edecek. Ondan sonra onların ilişkisi ortaya çıkacak. Büyük kız küçük kıza gıcık olacak. Yani o arada da zaten şey anlatılacak. Mustafa Kemal'in Sivas Kongresi'ni yaptığını biliyoruz. Geçen bölümde o vardı. Milli mücadelenin daha bir coşacağını tahmin ediyoruz. Biraz daha vatan vurgularına, milliyetçi vurgulara dokunulacağını düşünüyorum. Ankara Meclis açılışı vesaire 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 derken o İngiliz ajan Zırtapoz, onun baldızı zaten Cevdet'e yanacak yanık. Öyle bir izlenim var. Azize bunları kıskanacak. Cevdet buna biraz yanaşacak böyle de olayı çözmek için ajanlık majanlık mevzularından. Sonra işler orada biraz da yine aşk ilişkisine girip çıkabilir. Ama Cevdet zaten Hatun'a öyle gönülden bir bağ kuracak bir durumu yok. Yani bu şekilde birkaç bölüm daha gidecek. Dilerseniz 2-3 bölüm sonra tekrar bu videoda tutarsa, bu videoda izlenirse, beğenilirse 2-3 bölüm sonra yeni bir video ile ondan sonraki bölümleri bir tartar düşünür, bir tekrar bir deşifrasyonunu yapar, yorumlarını yaparız, bir analiz yaparız. İki dokundururuz senaristlere vesaire vesaire. Arkadaşlar bazen de fragmanlar yayınlıyoruz. Hani fragmanlar biliyorsunuz telif haklı. O yüzden fragmanlar yayınlayınca bize bir faydası yok. Öyle olunca da böyle baba oyunların esprilerine dayanarak, yani espri mantığına dayanarak sizlere böyle video atıyoruz, izlettiriyoruz falan. Arkasında hiçbir şey çıkmıyor. Biliyorum kızıyorsunuz. Beğeni haricinde yüzlerce, 200'lerce, 300'lerce <laughs> beğenmeme geliyor. Bu yönden de bizi bağışlayın. Hani bunu bir espri olarak düşünün. Kıyak adamsınız arkadaşlar diye de arkasına video atıyoruz zaten. Ben olsam 2-3 kere daha izlerim. Bir dakikanızı alıyoruz en fazla. En azından kanalımıza destek olun ki biz de bir şevk bir azimle bir getirisi olarak sizlere daha güzel videolar hazırlamaya çalışalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.